Merhaba arkadaşlar, bim on dört Ağustos erken kataloğu yayınlandı. Sizlerle hemen paylaşmak istedik. Bıçak bileyicili bambu kesme tahtası, gördüğünüz gibi farklı bir ürün. Bıçak bileme yeri var. kırk dokuz doksan Nature Love marka. Melamin yuvarlak tepsi, farklı desenleri var. Küçük boyu dokuz doksan beş, orta boyu on dört doksan ve büyük boyu on, on yedi doksan. Bu arada, e, videoyu beğenmeyi ve BİM'den gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kaliteli görselli hali de kaliteli resimlerde sizlerde olacak bu erken katalog. Bambu standlı şekerlik, tuzluk, biberlik hepsi bir arada Nature Love marka kırk dört doksan. Dikdörtgen kenarlı tabak, bunlar da arkadaşlar Nature Love markasının on yedi doksan. Tabağın bir de salata için kullanılanı var. Bu da dokuz doksan beş. Bir de kaşıklı gondol kase var. Kaşık ve kasesi beraber on yedi doksan. Kütahya porselen ürünleri de geliyor on dört Ağustos'ta BİM mağazalarına. İkili paketi on yedi doksan, farklı desenleri var. Paşabahçe'den yağlık ya da sirkelik nasıl kullanmak isterseniz bir litrelik on iki doksan. Alpina marka gıda koruyucu kapak, yeşil, koyu yeşil ve mor rengi var, on dört doksan. Çift yönlü hazneli rende geçtiğimiz haftalarda BİM A yüz bir mağazalarına gelmişti. Şimdi de BİM'e geliyor. on dört Ağustos'ta dokuz doksan beş. Fakir'den blender geliyor. Kırmızı renkli. Gördüğünüz gibi çırpıcısı var. Blender'ı doğrayıcısı var. bin yedi yüz watt gücünde ve yüz seksen dokuz T L fiyatı. Bence bu kataloğun en böyle sürpriz ve favori ürünü bu. Emsa'nın altı parça kombi saklama seti. on sekiz santim en üstteki, yirmi santim ortadaki, yirmi dört santim genişliğinde de en alttaki saklama kabı var. E, kapaklı beraber yüz on dokuz T L. Chefs'ten granit wok tava, çizilmeye ve aşınmaya karşı direnci arttırılmış. Bu da arkadaşlar otuz iki doksan. Akel, katmer ve gözleme sacı. Hanımefendiler bunu da çok uzun zamandır video yorumlarımızda bekliyorlardı. bin beş yüz elli watt gücünde birinci sınıf izolasyonlu katmer ve gözlemeler için yüz on dokuz lira arkadaşlar bu. Borosilikat süzgeçli demlik. Borosilikat nedir? Isıya ve direkt ateşe dayanıklı olan özel bir camdır. Yaklaşık bir litrelik bu demlik altmış dokuz doksan, yani ocak üstünde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Glass in Love marka altılı borosilikat kulplu kahve fincanı. Bu da arkadaşlar ısıya ve direkt ateşe dayanıklı. doksan dokuz doksan altı tane kulplu özel fincan. Borosilikat cezve de var. Isıya ve direkt ateşe dayanıklı dört yüz mililitrede bu. Yani bunu korun üzerinde ocakta çok rahat kahve yapabilirsiniz. Çekinmeden kullanın. yirmi dokuz doksan.
Dijitsu'dan kırk iki inçlik Full H D, e, uydu alıcılı L E D televizyon geliyor arkadaşlar. E, bu da bin üç yüz doksan dokuz T L ve A plus enerji sınıfında. Çok amaçlı dolap, iki tane uzun kapağı, iki tane de çekmecesi var. iki yüz yirmi dokuz lira. Dediğim gibi görüntü birazcık kötü. Çünkü hemen yeni yayınlandı. Kaliteli görselleri sizlerle paylaşacağız. Tek tek sevdiğiniz sunumlar halinde iki yüz yirmi dokuz T L. Fakir'den şarjlı el süpürgesi dar alanlar için, kenar köşe aparatı da var. Hassas yüzeyler için mobilya fırçası da var. yüz doksan dokuz lira. üç katlı çamaşır kurutmalık Casilda Home markasından. Bu da arkadaşlar, e, paslanma yapmıyor. Kolayca rahatlıkla taşınabiliyor. Fiyatı doksan dokuz doksan. Free Sound'dan kablosuz kulaküstü kablosuz kulaklık, e, Bluetooth üzerinden bağlanıyor. Kırmızı ve siyah rengi var. elli dokuz doksan fiyatı kablosuz kulaklığın. Smart Saat ne işe yarıyor peki? Çağrı görüntüleme, uyku takibi, adım sayar, beş yedi güne kadar kullanabiliyorsunuz. Kalori ölçme özelliği de mevcut. Mesaj bildirimlerinde de geliyor. iki saatte şarj oluyor. yetmiş beş T L. Tefal'den baskül yetmiş dokuz doksan. Desenli gaz lambası el yapımı üfleme camdan otuz lümende ışık yayıyor. yetmiş beş T L. Sinek uzaklaştırıcı pervane A yüz bire de geliyordu. U S B kablolu veya iki tane pille çalışıyor. kırk dokuz doksan. Dynamic su geçirmez çanta iki litrelik arkadaşlar. yirmi dokuz doksan fiyatı. Bone de var. Dynamic marka lateks malzemeden üretilmiş dört beş farklı rengi var. dokuz doksan beş. Elektrikli kömür tutuşturucu, hemen, e, köz yapabilirsiniz ama prizin olması lazım mangal yaptığınız yerde. kırk dokuz doksan. Oyuncak yazar kasa Piccolo Mondi marka altmış dokuz doksan, yanında birçok aksesuarı var. Karma hikaye kitapları çocuklar için, Kırmızı Kedi çocuklar için, e, özel üretmiş bu kitapları yazarları üç doksan beş. Sevimli oyuncak köpekler farklı çeşitlerde on dört doksan. Oyuncak kamyon yetmiş santim, e, bayağı bir büyük bir kamyon, otuz dokuz doksan fiyatı. Piccolo Mondi kurmalı banyo oyuncakları on iki doksan. Piccolo Mondi titreşimli bebek aktivite oyuncağı otuz dokuz doksan. Market arabası ve mutfak seti yanında gördüğünüz gibi set halinde yirmi dokuz doksan. Viskon şort hanımefendiler için medium X X large beden aralıklarında ağırlıklı olarak viskon elastik kumaş on dokuz doksan. Bermuda şort erkekler için medium X X large beden aralığında arkadaşlar yüzde yüz pamuk yirmi dört doksan ve son ürün de buydu.